Anlayamadım ben. Bir de anlatsana onu.
Ben anlamıyorum. Şimdi biz senden bunları mı istiyoruz? Çay mı getir diyoruz biz sana?
Ya onu geç ya. Yanlışlıkla söyledim ama.
E peki şey e, senden biz su istedik mi mesela? Sen sabahtan beri sen su istiyorsun. Ben de getirdim sana.
Başka ne kadar çok işin var senin? Bir say bakalım işlerini. Ne işlerin var?
Mesela bir ödev yapıyorum.
Hı.
Ödevim bitti.
Evet.
Ödev geçti.
Evet.
Kral Şakir'i izliyorum.
E, onu e tam yemek gelmesin mi?
Yemeğe. Hemen yemek yapıyorsun. Hemen yemek yapıyorsun. O yanına o yanına yap.
Oyalana oyalana yapınca da aç kalıyorsunuz. Sonra bana diyorsun ki anne çok acıktım niye hala yemek hazır değil diyorsun.
Boş ver beni ya.
E kimi boş vermeyeyim ben o zaman.
Yavaş yap oyalana oyalana.
E o akşam oldu canım artık yemek saatinde yemek yin.
Çok acı çok acıkınca çok acıktım deyince hızlı yap. A- Ama acıktığını söylemeyince oyalana oyalana yap.
Anneciğim.
Başka ne işlerin var senin?
Eylülcüğüm.
Devam et.
Ama yemek saatimiz belli. O saate kadar zaten herkes acıkıyor.
<laughs> Tamam canım niye ispat etmeye çalışıyorsun? <laughs> Niye gerildin bu kadar?
E bu koptu.
Sonra başka ne işlerin var senin Eylülcüğüm?
Siz söyleyin ya.
Demek ki başka işin yok.
Hiçbir işin yok.
Var.
Ders dinlemek ve ödev yapmak dışında hiçbir işin yok.
Bakın.
Hı.
Çadırımdayım. Rahatıma bakıyorum.
Evet.
Çadırındasın.
Eylül.
Hı.
Hep bir Eylül. Eylül sesi duyuyorum.
Ne diyoruz mesela sana? Eylül deyip.
Video izliyorum rahat rahat. Tam Kral Şakir açtım. Eylül. Eylül sesi duyuyorum.
Tamam ne diyoruz sana biz Eylül diyerek? Bir şey mi istiyoruz senden? Su mu getir diyoruz oradan çıkıp?
Eylül bana yardım eder misin diyorsun.
Ben diyorum. "E, Neye yardım ettim mesela?
Bazen.
Mesela biberleri,
Ben seni ne, neye yardım et diye çıkarttım oradan bugüne kadar?
soğanları sen mi doğra diyor mesela annen yemek yaparken? Ha? Ya da pirinçleri sen mi yıka diyor.
Tamam onu saymıyoruz.
Çünkü öyle bir şey yok yani. <laughs> Ha, başka ne var söyle.
Ya söylemek istemiyorum ya. Bir daha.
Bana mı yardım ediyorsun? Bana mı yardım ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Boş verin. Ben bunu oynayacağım Eylül.
Neyse sen ne yap biliyor musun?
Ne?
Mental app'ını bence oyna.
O zaman mental oynamalısın.
Tamam mı? Ondan sonra da birazcık istediğini yap sonra da kitap okuyacağız tamam mı?
Of.
Anladın? Anlaştık mı şimdi?
Anne birazcık şunla rahatıma bakabilir miyim biraz?
Tamam onunla rahatına bak mental app'ını bitir. Bak zamanı geçiyor onun zamanı var çünkü.
Zamanı geçtiği gibi bunun da şarjı bitiyor Serhat.
Aynen öyle hadi.
Hatırlatayım. Birazdan şarjı da olmayabilir.
Sen başarı belgesi almak istemiyorsun herhalde mental app oynadığın için.
Ya bir daha vermiyorlar çünkü.
Kim söylüyor? Kim söylüyor vermeyeceklerini?
Bir gün rehber öğretmenine sormuştuk vermeyecekmiş.
Verecek.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum anneler her şeyi bilir.
Ya ya. Bilmiyorsun işte.
Biliyorum.
Bak Can Bartu babasıyla oyun oynuyor. Bak video gö- koymuşlar. Evet.